Allah razı olsun Hatice. Sayende aldık bunları.
Ne olacak kız? Şu kız hayırlısıyla bir baş göz edelim de gerisi önemli değil.
Geldiler. Geldiler vallahi geldiler. Ay dur şunu da çıkarayım. Bak bakayım bana. Ay ay ay.
Çiçeği sen al Sinem.
Biz niye geldik ki buraya? Bilmem ki.
Cihan'a kız bakmaya. Düşün peşime.
Hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun.
Abi,
Hançer?
e siz niye evde değilsiniz? Dinlenecektin ya bugün.
Misafir gelecekmiş. Yengen o kadar kadının içinde oturmayın siz dedi. Biz de Emir'le buraya geldik.
Ne misafiriymiş bu?
Bilmem. Hatice de geldi. Birlikte temizliğe giriştiler. Sen nereden? Doktordan mı?
Tahlillerini almaya gittiydim ya bugün işte.
Yok bir şey. Değil mi?
Yok yok.
Ya dedim ben size kızım. Boşuna panik yaptınız.
Ama birkaç tane daha tetkik istedi doktor.
Ya tamam iyiyim kızım ben. Daha gitmiyorum doktora moktora. Ayılsam da bayılsam da beni bir yere götürmeyin. Hadi sen eve git. Yengen kuru pasta aldıydı. Yersin. Hadi git.
Tamam.
Bizim bir tane daha camdan kesme vazomuz vardı da bizim oğlan vurdu topu kırdı biliyor musun? <laughs> Ben de yazık olmasın bu güzelliklere dedim işte. İdareten artık.
E hanım kızımız yok mu?
O abisinin sonuçlarını almaya gitti hastaneye.
Hastalık falan yok değil mi?
Yok yok turp gibi. Erkek işte nazlanıyor. Ama ben atarlıyımdır. Bana pek laf söz geçiremez. <laughs> Hançer ama naz çekmeye çok meraklıdır. Ay yufka yüreklidir o. Sessiz, sakin. Büyüğünü küçüğünü bilir. Ay bir de hamarattır. Bugün evde yok diye ben hazırdan aldım.
Yapmasına gerek yok. Bizde evde yemek pişirecek adam var. Mühim olan gelinlik yapması.
Tabii.
Hançer gelince kahveleri yapar size. Ben çay doldurayım o gelene kadar. Aa işte geldi o da. Güzel kızım dikilip durma öyle. Hoş geldiniz desene.
Hoş geldiniz.
Biz hanım kızlarla tanışmadık ama.
Biri gelinim, biri de yeğenim.
Dün Hatice ablanla bir hanım gelmişti ya hani. Mukadder Hanım'dan bahsetmişti. İşte Mukadder Hanım.
Yenge sen...
Ee, biz kahve yapalım. Hadi misafirlerimize bir kahve yap. Ben de fincanları çıkarayım.
Ya bana sormadan nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Ben sana evlenmek istemiyorum demedim mi? Ne işi var görücülerin evde?
Bağırıp durma kız. Duyacaklar sesini. Bak tepemin tasını attırma. İçeride insan var demem. Dolarım elime saçını.
Ya yenge istemiyorum diyorum, anlamıyor musun? Ben evlenmem öyle bir adamla.
Hiç mi hatırım yok sende? Yıllardır kirinizi pisinizi ben yıkıyorum. Karnınızı ben doyuruyorum. O yarım abini bırakıp gitmedim de bir de borçlarınızı ödemek için uğraşıyorum. Hiç mi hatırım yok ya? Bir kahve de mi yapmayacaksın? Bir fırsat ver insanlara. Konuşsunlar. Sonra varma yine varmayacaksan tamam.
Bir kahve yaparım sadece yenge. O da bizdeki emeğin için.
Kahve verirken sallama o suratını ama.
Kız heyecanlandı biraz.
Ben hiç iyi değilim. Arabada bekleyeceğim.
Otur. Ben kararımı verdim zaten. Bir kahve içip kalkacağız.
Genç kız işte. <laughs> Eli ayağına dolaştı. Heyecanlandı biraz. Aslında görücüsü de çoktur ama alışkın yani.
Aracı kadın anlattı değil mi her şeyi? Kız biliyor.
Tabii tabii. Bütün ağız birliğiyle anlattık hepimiz ona.
<laughs> Aynen aynen.
Sıcak bakıyor o zaman.
Aman gençler ne bilecek? Kararı verecek olan büyükler.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim kızım.
Hançer, baklavalardan da ikram et. Kahvenin yanında iyi gider. Ha?
Yok yok, bize hiç çıkartmayın. Bir kahve içip kalkacağız zaten.
Otur şöyle yüzünü görelim. Adın da çok güzelmiş. Kim taktı?
Ay ben de ilk duyduğumda çok şaşırdım. Ay dedim bu ne biçim isim? <laughs> Babaannesi takmış. Onu ilk kucağına alan oymuş. Ay demiş, hançer gibi gözleri var. Delip geçiyor. Adı da Hançer olsun madem.
Doğru demiş babaannesi. Pek güzel, pek alımlı. İsmin hakkını veriyor.
Hakikaten çok güzelmiş. Ama güzellik lazım değil Cihan Bey'e. İnşallah çocuğun da oluyordur.
Şartlarımızı söyledik onlara zaten. Bize müsaade, biz kalkalım artık. Siz kendi aranızda konuşur, bize bilgisini verirsiniz.
Tabii tabii. Gecikmeden cevabınızı veririz.
Ben şimdiden vereyim cevabımı. Olmaz. Başka bir damızlık bulun kendinize.
Küçücük çocuk içemez o kadar çayı. Sabahtan beri midesi bulandı zaten.
O kadar düşünüyorsan çift kaşarlı tost söyle.
Ben acıktım.
Şey, aslında evde kuru pasta vardı. Dur bir anneni arayalım bakalım. Belki misafirler gitmiştir.
Sayın abonemiz, mobil hattınızdan arama yapmaya devam edebilmeniz için yedi gün içerisinde kontör yüklemeniz gerekmektedir.
Gitmişlerdir herhalde ya. Sen bir koşu fırla, kapıdan bak tamam mı? Ama böyle yavaşça bak anlarsın zaten. Hadi, hadi fırla oğlum. Hadi.
Cemil amca, Cemil amca sizin evde kıyamet kopuyor, koş.
Ne oluyor lan?
Derya teyze Hançer ablayı dövüyor.
Ne diyorsun? Emir koş oğlum koş. Fırla çabuk, çabuk.
Ben sana demedim mi? Tamam. Ben sana çeneni demedim mi sus diye? Kapa çeneni dedim sana ben. He?
Derya.
Kapa çeneni diye demedim mi sana?
Derya yeter Allah aşkına yeter. İstemiyor kız, zorlama.
Ya bir kardeş, bitirdiniz beni, bitirdiniz. Allah'ım ne olur sen benim canımı al da kurtulayım ben. Aa, ya bak hala bakıyor. Bak hala bakıyor bana. Bak hala bakıyor.
Derya, Derya.
Hala bakıyor bana ya. Hala.
Derya dedim. Derya ne yapıyorsun sen ha? Bu kızın hali ne böyle? Hançer, gülüm iyi misin?
Domuz gibi domuz. Tıpkı senin gibi. İkiniz bir olup beni gömersiniz.
Ya ne istedin kızdan?
Ne istedim biliyor musun? Kesik yaraya merhem olsun dedim. Ben yalvardıkça kendini kıymete bindirdi. Niye? Çünkü bütün yükü çeken bir eşek vardı o yüzden. Çekmiyorum daha. Siz beni düşünmüyorsanız ben sizi hiç düşünmüyorum. Yürü Emir.
Ne oluyor? Derya? Derya ne yapıyorsun Derya?
Ayakkabılarını giy Emir.
Giyme giyme.
Bırak.
Derya yapma. Derya yalvarırım gitme bak. Gidersen ölürüm ben Derya. Ne olur.
Babamın evine gidiyorum çocukla beraber.
Gitme işte Derya.
Siz de bitinizi kırıp yersiniz artık.
Derya bak sensiz yaşayamam ölürüm ne olur. Derya.
Geber.
Derya yapma bak dinle. Konuşalım be ha, sakin olalım azıcık ne olur. Derya. Kurban olayım ne olur.
Cemil bırak.
Ama dinle. Derya dinle ne
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.